Wild Rift'e hoş geldin.
Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ee, bugün A D C oynayacağız solo koridorda.
Minyonlar harekete geçti.
Ashe oynayacağım. Hmm, yanımda da Seraphine var support olarak. Umarım iyisinizdir. Ee, <laughs> kendinize iyi bakıyorsunuzdur. Bayağıdır e, Ashe'le oynamadım koridorda. Bu abla gelmiş bizim yanımıza. Hmm. Ama Seraphine'in de yavaşlatması olduğu için slow'u biri stunlayacak, biri yavaşlatacak. Benim biraz kasılmam lazım. Şimdi bu ani atraksiyon yapmadan bu Hero'nun biraz kaçış manevrası olmadığı için fazla kaçtı. Ananı satayım. Tüh be. Kule altına alalım, geri dönelim.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Benim için yeterlidir. Ben dönene kadar da sen de büyük ihtimalle geri gelirsin oraya.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Vayne yargılıyor. Şu kodumun Hero'sunu bir tek ben oynayamıyorum Vayne'yi. Harbi ya. Alıyorum, aldığım zaman yüzde doksan fetliyorum beyler. Yani açıkçası ablacığım kule altında beklemede şöyle bir şey yardım edersen bana çok sevinirim yani. Tamam canım kardeşim. Bunlar şu an puslar bir yere. Pusmamışlar.
Bir rakibi katlettin.
Hey canım yok. Bırak bırak.
Rakip katledildi.
Can yok ki. Allah'ım.
Alt kule saldırı altında.
Bir tık itersek daha mantıklı olur be.
Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Geri gelir mi acaba? Gelmez. Ee, ilk itemi hemen alıp geri döneceğim beyler. Fırtına biçen de ikinci item Runan kasırgasıyla devam edeceğim. Bu item daha çok hoşuma gidiyor. Böyle yandan da vuruş yaptığı için hani iki taraflı e, hasar veriyor. Onun dışında belki e, bir şey çıkarız. Kritik, kritik build çıkarız. Bu yere büyük ihtimalle şeyden dolayı oynamıyorlar. Ee, şey yok ya. Ananı satayım. Kule fokuslandı lan.
Alt kule saldırı altında.
Abi kulemizi alalım sonra T P yaparız ya.
Rakip katledildi.
Onu da çalmasaydın.
Bir rakibi katlettin.
<laughs> Ultiyle kill alamadım.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Seriye bağladı. Alt kule saldırı altında.
Anasını satayım lan nasıl kaldı öyle?
İlk kule yerle bir oldu. Takımın vadinin alametini katletti.
Ee, evet.
Ejder'e saldır.
Ejder'e girerseniz iyi olur ya.
Ablayı birazcık dürtelim. Şey geliyor. Gelmiyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladın.
Sağ ol. Thanks. Veigar var galiba orada.
Takımından biri katledildi.
Biz kesemeyiz ki bunu. Gel lan gel çabuk çabuk.
Takımın ejderi katletti. Aman vermiyorsun.
Ananı satayım.
Takımından biri katledildi.
Nasıl çaldım?
Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Oo, fena gittim.
Rakip üçledi.
O siktir.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar. Üst kule saldırı altında.
Vayne'i dikmişler. <sighs>
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Vayne keser aslında onu. Gitti lan kulemiz. Orman şeyi aldık en azından.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. İkide iki. Rakip katledildi. Rakip durdurulamıyor. Orta kule saldırı altında.
Ormancımız azıcık bir iş yapsa
Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Rakip ezip geçiyor.
keser abi. Mundo vallahi hiç affetmez.
Orta kule saldırı altında.
Mahvol mahvolmuşla anca belki bir ihtimal şey yapabiliriz.
Orta kule saldırı altında.
Bir deneme yapabiliriz. Ama onlara da hasar veremiyoruz ki.
Rakip kendini aştı.
Yok artık anasını satayım. Baltanı götüne sokarım, ben de oynuyorum o yere ya. Haberin olsun yani. Anlık. Aslında Vine ile iş yapamıyorlar mı ya? Onu anlamıyorum ben.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Ne yapayım adamlara? Oğlum ne yapıyorsunuz orada?
Kule yıkıldı.
Üf! Bitti, manası bitti onun. Bu üstte ne yapıyor bunlar ikisi?
Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Yuuu. Aşırı bir mana tüketimi var ya. Ben anlayamadım abi bu işi ha. Bir taraf artı eksi dezavantaj olayı var şeyde. Yani bunu kesmeye çalışıyorum. Ne yapıyorsun lan?
Rakip katledildi.
Şöyle bir attım ama sanmıyorum tutacağını. T.
Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Rakip durdurulamıyor.
Tek yedin.
Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Hepsi burada adamların. Gelirseniz bir şeyler yaparız. Ben tutamam bu herifi tek başıma. Ölmedi ki adam.
Son nefesini verdin. Seriye bağladı. Rakip ezip geçiyor.
Yanlış hareketler yapıyoruz ya. Abi yapma be. Rakip takım nasıl bu kadar iyi oldu? Ama Mundo almış adam ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Mundo da Undrıt çarını satayım. Bunun çıkmadı mı daha ya?
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Oyun bitecek ya. Bak adam burada. Ha işte hayatını yanlış
İnhibitör kulesi saldırı altında. Geliyorum. Kule yıkıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Takımın ejderi çaldı.
çalarım.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Mundo'yu durdurun yeter. Mundo, Mundo'yu kessek bizim için şey olmaz. Yok yok girme. Sakın ha, sakın girmeyin.
Rakip katledildi.
Oha benim canım nereye gitti lan?
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Harbi ya.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Rakip katledildi.
Vayne işi bitir.
İkide iki. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Üçte üç.
Oh!
Aman vermiyor.
İyi oynadı.
Katliam.
Şey aldı mı? Kırmızıyı aldı mı? Yokmuş ki kırmızıları. Ben de B satayım, benim manam azaldı. Bu iteme çıkmışlar ama gerek var mı bu iteme ya? Ben bir tane savunma şey alacağım. Tüh.
Takımın Baron Nashor'u katletti. Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor. Seriye bağladı. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Ezip geçiyor. Başla.
Mit mit Allah cezanı vermesin. Ne salak insanlar ya. Oğlum şeyi buradan başlatmadınız ki siz. Geri zekalı. Ay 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 ay. Baltanı yerine sok.
Kendini aştı.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Vurdum. Senindir.
Destan yazdı.
Vayne fena oynadı.
İkide iki. Destan yazdı.
Ama biz yeni şeyleri kaçırdık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kule açmak daha önemli olduğu için. Bitti beyler.
Zafer.
Bu sezon e, Zümrüt Elmas'tan sonra da kasmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle kasacağım. Bayağı bir video stoklamam lazım. <laughs> Bu arada iyi seyirler.